Merhabalar, bu videoda Friday Night Funkin' Türkiye ikinci turnuvasının final maçını izleyeceksiniz. Aslında bunu video olarak değil de canlı yayın olarak yapmayı planlıyorduk. Sonra canlı yayından kesit alıp video haline getirmeyi planlıyordum. Ama yarışmacıların, yani finalistlerin bundan haberi olmadığı için istemediler. O yüzden bu turnuvalık canlı yayın yapmadık. Ama bundan sonraki turnuvalarda canlı yayın yapacağız. Bu videoda başlangıçlarda falan biraz kasma oluyor video içinde. Onu da sonraki videolarda çözeceğim. Ama bu videoda biraz mazur görün. Bir sonraki turnuva muhtemelen Discord sunucumuz beş yüz kişiye ulaştığı zaman olacak. Ve bu videoda konuşmalar var. Ee, yarışmacılar konuşmak istediği için videoya konuşmaları da aldık. Ama bu demek değil ki diğer videolarda da, diğer turnuva videolarında da konuşma olacak demek değil. Eğer finalistler konuşmak isterse konuşurlar, konuşmak istemezlerse konuşmazlar. Birinci turnuvanın videosunun olmamasının sebebi videoda ufak sıkıntılar yaşandı. Birkaç F P S düşüşü ve takılmalar, donmalar olduğu için birinci turnuvanın videosunu yayınlamadık. O zaman genel bilgileri verdiğimize göre videoya geçebiliriz. İyi seyirler.
Ben kıracı bekliyorum. Aha.
Heh, burada mı atıyorsunuz?
Tabii.
Yok, öylesine buraya geçtik.
Sen biraz komiksin ya.
Biliyorum. Hadi seç şimdi. Ama bak dört K.
<laughs> Zaten kapalı ki senin dört K.
Ha doğru lan, onu ayarlardan çözdüm, unutmuşum. Ana şimdi ama biraz şey yani. Nasıl desem. <laughs> Tamam ya tamam. Allah kahretsin.
İstersen Bambi de açabilirim.
Yok onu oynamadım zaten. O spoiler olur diye. Neyse şey.
Apple Core falan var.
Kıraç şey yap ya. dört sıfır yazabilirsin.
Hı.
Ha. Bismillah.
Ghostmania.
Bismillahirrahmanirrahim. Helal. Klavye sesinden belli oluyor kazancı.
Getting freaky on a Friday night, yeah.
Ah, ailem odaya girdi yani. Neyse.
Ne?
Ailem odaya girdi. <laughs> Şey olarak. Baskın yedim.
Geçmiş olsun.
O yüzden yarısını bıraktım.
Evet, onu fark ettim ya.
Yarısını mı bıraktım?
Bir, bir A F K bıraktı birkaç saniye.
Bir o zaman yine Ghost değil mi? Evet.
bir sıfır. Sen hangi şarkıyı seçeceksin bu arada abi?
Ee, sırası gelince görürüz.
Ben söylüyorum ama öyle olmuyor ki.
Söylemedin ki Ghost seçeceğim demedin.
Dedim.
Ben biliyorum ne seçeceğini ya.
Baş harfini söyle.
B.
<laughs> Beni çok iyi tanıyorsun. Kıraç gördün mü? Allah'tan canlı yayın açtırmamışım.
Niye ki?
E, mola, mola vermemiz gerekti ya.
Ha, evet. Ama bir şey olmuyor herhalde.
<laughs> Benim hatamdı, kusura bakmayın ya.
Yok ya, sorun değil, sorun değil. Biz bekledik zaten.
Videoda canlı yayın hissi vermiyor ya video.
Evet, çünkü kesiyorsun. Hayatımda ilk kez burayı hepsiledim. Şimdi hava atma gibi olmasın da yani. Kıraç. Alo.
Ne oldu? Ne oldu?
Kim önde? Kim önde?
Sen.
Ha, sen öndesin.
Oğlum sen nasıl görüyorsun lan?
Bu arada Osmaniye'deki Ghost'u neredeyse kimse geçemez.
Ona zaten lafım yok. Osmaniye'nin motoruna ben hiç alışık değilim.
Aa, güzel ya.
Hayır ben kötü demiyorum zaten. Asıl F N F'in motoru kötü Osmaniye'ye göre ama işte alışık olmadığım için böyle basıp tutmaları zamanında bırakma falan.
Aynen onlar çok zor. O her map'te var şey olarak. Neredeyse.
Zorluk olarak.
Yes, şey zor ama.
Iskama bak, ıskama bak.
İzleyiciler de görünmüyor ya.
Biliyorum ama ben ona diyorum zaten. Kron Kızı. Kıraç bu, bu video iki milyar görüntüleme alacak değil mi?
Ha.
Ben paylaşayım abi, sen de bana yorum at.
Sen ne bir milyar alır?
Paylaşıyoruz mu abi o ne?
Bu turnuva maalesef canlı yayın olmadı da bir sonrakini canlı yayında yapmayı düşünüyorum. Hatta çeyrek maçlardan itibaren.
Benim manya seçmem hataydı ya.
Efendim?
Benim manya seçmem hataydı. Ama buraya kadar gelebildim yani, ona şükredeyim.
Niye ki?
Hani mesela ş-
Oğlum belki belki heh, söylesen.
mesela Shego vardı ya. E, Benim ben kapıştığım insan vardı.
Ne?
Clutch biliyor musun sen?
Yo.
Hani se- kimler seçti abi o turnuvayı peki? İsimleri.
Turnuvayı direkt rastgele oldu eşleşme.
Ha. İşte bir tane kızla versus atmıştım. Kıza baktım. Map'te falan çok iyi gidiyor. Bu, bu arada kız hile kullanmış Ghostmania'da.
Adı ne?
E, Shego. Ya önceden hile kullanmış. Ghostmania'sı falan her şey yüz.
Hmm.
Ama işte akuresi falan göstermemiş ama. Bu önceden hile kullanmış. İşte böyle dedi bize. Eski hesabım ban yedi. İşte bu yüzden ban yedi. Yani kız yarısı yalancı gibi bir şey.
Hileciler kötüdür.
Evet. Hileciler turnuvadan elenir, hatta bir daha giremez, yasaklanır, banlanır.
O sırada yan hesap açmakta olan hileci.
<laughs>
Belli olur ya kullanıcıya göre. Bizim ya biz benim üç tane arkadaşım var. Şu an sunucuya bağlandı herhalde o da. Bir, birisi daha var. O, Osu, Osu da yetmişinci e, ülke olarak tabii ki de.
Tabii ki de diyor.
Ha, Türkiye'de
Ne
Tabii ki de.
yetmişinci.
oğlum, belki, belki küresel olarak yetmişinci yani neden olmasın ki?
Yani
Küresel olsa. <laughs> Onu geç.
Küresel olsa şu an onu tanıyor olmazdık.
İşte tetikçi burada mı?
Evet.
İşte o arkadaşlar tanıştırdı işte benim böyle bir turnuvam falan var diye. Yani dört günde mi ne oynadım o suyu. Bayağı bir gelişme sağladım yani.
dört gün mü oynadın o suyu?
Evet ama doksan iki accuracy'm var toplam olarak. Tabii yarısında F C olarak geçtim.
Aha. O accuracy neye göre şey oluyor o suda, ben hiç anlamadım.
Toplam oynamana göre. Mesela Heavy'de go- normal gittin diyelim, tamam mı? Senin accuracy'nin neredeyse düşük olur. Ya toplam accuracy bu da. Ya map, maplere göre değişir oynadın.
Blink iki sıfır.
Ama hala çevirebilir.
Evet.
Aynen benim ben normalde Termination falan seçecektim.
E niye onu seçmedin?
İşte senin videona baktık, sağ tarafta yüz kırk yedi miss yaptığını gördük.
Hangi videomda?
Ghost. Camellia. Hatta neredeyse en zor mod olarak geçiyor, söylemiştim hatta bunu videonda.
kırk yedi mis değildi ki o.
yüz kırk yedi miss.
Aynen evet, yüzden fazla diyecektim tam. yüz kırk yedi. Diyorsan ben şimdi Termination açayım mı?
İstersen. Olur ama benim için sıkıntı yok.
Gerçi satmayayım ya şimdi turnuvayı, dur. E, seçeceğimi seçeyim.
Adil olsun ya.
Crash sence ne seçtim? Söyle baba.
Boxing match.
Boxing match.
Aha en sevdiğim. Abi bari warm up açsaydın, o çok güzeldi.
Warm up mı? Hmm.
Hı hı. Mat üçte.
Warm up.
Wind up.
Wind up. Oğlum wind up kaka gibi ya.
Wind up. Güzel o ya.
Ben hatta onu dalgasına Crash açıp duruyordum. <laughs> O kadar kötü şarkı değil.
üç miss yapmıştım onu, öyle hatırlıyorum.
Öf işte bak şimdi. Bu kadar kafa kafaya olması bekliyorum.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim. Bu şarkı oynarken konuşabiliyoruz en azından.
Şey peki diğer turnuva ne zaman olur?
Hmm.
Bu arada ödül neydi? Söylesene Kıraç abi, çok merak ettik. Sonuna kadar geldik mi söyle zahmet.
yüz bin doları kaybettin şu an.
<laughs>
Ay ciddiyim, neydi abi?
Bir önceki turnuvada yirmi T L Steam kodu ve özel roldü.
Oha! Ben cidden öyle ödül olduğunu bilmiyordum lan. Bu, bu turnuvada var öyle bir şey. Kıraç, Kıraç kardeşimiz.
Yok.
Ne? Oğlum ben katıldım diye mi sildin ödülü oradan? Ne yaptın ama?
Hileciler katılmasın diye sildim. Ama muhtemelen bir sonraki şeyde elli T L falan olur.
Bir sonrakilerde ben kazanamayacağım. Orası belli oldu zaman.
Ya da şey olarak yapmayı düşünüyorum. Turnuvanın katılım sayısına bağlı olarak değiştirebilirim ödülü.
Bin kişi katılırsa yüz bin T L mi?
Hayır.
Ee? <clears throat>
üç sıfır.
Güzel oyundu. Öbür tarafta da mı?
Ha, pardon.
<laughs> Dans etme oğlum.
Açık kalmış, ben de bilmiyorum.
Şu anda kimin kazandığı belli de son maçı dağıtın.
Tabii oğlum, final maçı sonuçta. Şey, high score diyeceğim mi?
Herkes skor mu? Ha şey.
Hani hemen açılsın diye diyorum.
Biraz heyecanlı oldu ya.
Ben de bir an böyle Ghostmania'yı görünce bir korktum da böyle. Çok endişeliydim.
İnsanlar bir de benim videomdaki klavye seslerine laf ediyorlar.
<laughs>
Evet.
Abi zil çalar mı ya, ciddi misin?
<laughs> O arkadan bir de konuşurken geliyor sesi.
<laughs> Abi. Ne yapacağım?
Bir de puanlı olarak önde.
Evde, evde yok. Puanlarımız neredeyse aynı ama ha.
Evet. Baya yakın.
Akrasiye bağlı. Bunu zaten kazanırsam otomatik olarak eğleniyorum diye biliyorum.
Ha?
Bunu kazanırsam otomatik olarak eğleniyor mu şey olarak? Hani
Yani kazansan da kaybetsen de kaybetmiş oluyorsun.
O yüzden sordum zaten son maç oynayalım diye. Sen yedi K'de yeteneklisin o zaman.
evet, son kere deneyek mi?
Tamam.
Ama bir teklif geldi galiba. Diyor ki yedi K'de yenersem turnuvada kazanmış olacağım.
Ne alakası?
Tamam, kazanırım, sıkıntı yok. Kabul mü?
Öyle bir şey yok ya, öyle bir şey
Kabul mü?
<laughs> Kabul mü?
yok.
Kabul mü? Kıraç abi öyle demek istiyormuş.
Emre kabul ederse.
Kıraç biliyorum senin arch nemesis'in ama bu kadar daha fazla değil.
Tamam.
Bu kim lan?
Arkadaşım izlemeye geldi.
Ha bir an dedim. <laughs> Neyse iyi oyundu.
Ne, deneyecek miyiz?
Ya ben o tarafta olayım bari. Senden göreyim neye basacağımı şey yapayım. Sağ ol. Hangi şarkı açacaksın?